Hepimiz şöyle düşünürüz, değil mi? Mutluluk dediğin şey, hedeflere ulaştığın o zafer anında seni bekler. İşte o terfiye aldığında, mezun olduğunda, o hayalindeki evi satın aldığında. Sanki bütün mesele o varış noktalarına ulaşmak. Ama ya bütün bu düşünce en başından hatalıysa? Gelin bu konuyu biraz kurcalayalım.
Bu hissi yaşayan tek kişi siz değilsiniz, emin olabilirsiniz. Düşünsenize, aylarca bir proje için didiniyorsunuz, sonunda bitiriyorsunuz. Ya da o hayalini kurduğunuz tatile çıkıyorsunuz. Hani o beklediğiniz coşku, o oh be deme hissi var ya, onun yerine bir tuhaf bir boşluk. Sanki varmaktan çok yolda olmak daha keyifliymiş gibi, değil mi?
İşte tam da bu hissi, hem de çok ağır bir şekilde yaşayan biri var, filozof John Stuart Mill. Henüz 20'li yaşlarındayken kendine çok acımasız bir soru soruyor. Ekranda görüyorsunuz. Diyor ki, tüm hedeflerine ulaştın diyelim. Bu sana gerçekten o büyük mutluluğu getirecek mi? Ve içinden gelen ses hiç tereddütsüz hayır diyor. Bir anda bütün dünyası başına yıkılıyor. Uğruna yaşadığı her şey anlamsızlaşıyor. Başarı dediğimiz şeyin vaadi onun için bir anda korkunç bir umutsuzluğa dönüşüyor.
Şimdi Mill'in yaşadığı bu şey sadece kişisel bir dram değil. Aslında bu psikolojide adı konulmuş bir paradoks. Gelin ilk bölümde bu başarının boşluğu meselesinin kökenlerine bir bakalım.
Bakın, Sigmund Freud bu duruma çok çarpıcı bir isim veriyor. Başarı yüzünden mahvolanlar. Kulağa ne kadar tuhaf geliyor, değil mi? Freud diyor ki insanlar bazen tam da o çok istedikleri şeye kavuştukları anda hastalanıyorlar, depresyona giriyorlar. Ama hayır, pişman oldukları için değil. Asıl mesele şu, o arzuya ulaştığın an seni hayata bağlayan, ileri iten o motor duruyor. Ve başarı ironik bir şekilde yepyeni bir acının başlangıcı oluveriyor. İyi de bu varış krizinin bir çözümü yok mu? Psikanalist Adam Phillips'e göre var. Hem de hiç beklemediğimiz bir yerden geliyor çözüm. Flört sanatı. Ama durun durun, aklınıza hemen o romantik anlamı gelmesin. Olay çok daha derin.
Phillips'in bahsettiği flört aslında hayata karşı bir tavır, bir felsefe. Hani bir hedefe ulaşıp tik atıp bu tamam bitti demek var ya, işte onu reddeden bir yaşam biçimi. Hedefleri tüketmek yerine hayatın sunduğu o sonsuz ihtimallerle oynamak, olasılık kapısını hep aralık bırakmak.
Bakın bu karşılaştırma aradaki farkı çok net gösteriyor. Sol tarafta hedef odaklı yaşam, net düz bir çizgi. Bir başlangıç, bir de varış noktası var. Her şey sonuç almak üzerine. Sağ tarafta ise flörtöz yaşam var. Sonu belli olmayan, sürprizlerle dolu bir yolculuk. Biri son kelimesini severken, diğeri belki ve yeni başlangıçlar diyor.
E tamam, bu flörtöz yaşam kulağa harika geliyor. Peki neden yapamıyoruz? Neden çoğumuza bu kadar zor geliyor? Çünkü en derin korkularımızdan biriyle yüzleşmemiz gerekiyor. Belirsizlik, kontrolü kaybetme korkusu.
Felsefede bunun havalı bir adı var: olumsallık. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Hayatımızdaki şeylerin çoğunun ilahi bir plan ya da zorunluluk yüzünden değil, tamamen şans eseri, tesadüfen olduğunu kabul etmek demek. Yani aslında hayatımızın direksiyonunda sandığımız kadar sıkı oturmuyoruz. İşte bu liste, olumsallık dediğimiz şeyin ne kadar sarsıcı olduğunu yüzümüze vuruyor. Düşünün bir saniye, hayatımızdaki en temel şeyleri biz seçmedik. Anne babamızı biz mi seçtik? Hayır. İçinde yaşadığımız bu bedeni? Hayır. Konuştuğumuz dili, onu bile biz seçmedik. Rüyamızda ne göreceğimize bile karar veremiyoruz. İşte hayatımızın bu kadar büyük bir kısmının tesadüf olduğunu kabul etmek, işte bu yüzden bu kadar zor.
Peki, tamam. Bütün bunları anladık. E şimdi ne yapacağız? Nasıl daha anlamlı yaşayacağız? İşte son bölümde o varış noktası takıntısı olmadan yaşamanın neye benzediğini konuşacağız.
Ralph Waldo Emerson'ın bu sözü bence yol gösterici. Diyor ki, hiçbir gerçek yarın yepyeni bir fikirle çürütülmeyecek kadar kesin değildir. Bu ne demek? Belirsizliği kucaklamak bir zayıflık değil, tam tersine bir bilgelik. Bugün kesin dediğimiz her şey yarın değişebilir. O yüzden katı hedeflere takılıp kalmak yerine zihnimizi sürekli açık tutmak, işte asıl mesele bu. Ve işte geldik meselenin kalbine. Bu flörtöz bakış açısını benimsemenin bize sunduğu en büyük hediye ne biliyor musunuz? Hayatın asıl vaadinin bir yere varmak olmadığını anlamak. Asıl vaat yolda olmak. Hatta yoldan çıkmak ve karşına çıkan o sonsuz potansiyeli kucaklamak. Vaat varış değil, vaat yolculuğun kendisi. Bu bölümü sizi kendi hayatınızda baş başa bırakacak bir soruyla bitirmek istiyorum. Hayatınızın sonunu şimdiden yazmaya çalışmaktan vazgeçseniz, her şeyi kontrol etme çabasını bir anlığına bıraksanız, önünüzde hangi yepyeni olasılıklar açılırdı? Bir düşünün. Belki de aradığımız o büyük macera planlarımızın bittiği yerde başlıyordur.